Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinde aksiyon dolu bölümün aksiyon dolu görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Emanet dizisinin yeni bölümünde aksiyon dolu sahnelere tanık oluyoruz ve Yaman'ın annesiyle olan bu durumuna Seher çok üzülüyor. Bakalım Yaman ve Seher arasında e, neler olacak arkadaşlar? Seher Yaman'ın annesine yardım edebilecek mi? Ve bu muhteşem görüntüleri, muhteşem paylaşımların devamını izlemek için kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.